Bir yıl öncesinde faili meçhul kişiler tarafından benim kimlik bilgilerim ele geçirildi. Bir yıldır benim kimlik bilgilerimle işlem yapmaktalar. İlk baş Ocak ayında bunu öğrendim. O zamandan beri mahkemelerle uğraşmaktayım. Bu şahıs benim kimlik bilgilerimi karakollarda, hastanede, mahkemelerde kullanıyor. Şu an benim adıma cezaevinde gözükmekte. Şöyle, benim haberim yoktu. Evime bir mahkeme kağıdı geldi. Bir avukat tuttuk ve mahkeme sırasında benim cezaevinde olduğumu öğrendik. Buradan olay patladı. Sonrasında sürekli dosyalar gelmeye devam etti. Kişiyi öğrendim. Kendisi hala şu an devam etmekte ve ben olduğunu iddia ediyor. GY olarak benim adıma haberlere çıktı. Camide namaz kılan bir kadının cüzdanını çaldı bu şahıs. Yine benim adıma alındı ve cezaevine götürüldü. Yani algılamakta güçlük çekiyorum ve bu durum yüzünden üniversiteyi bırakmak zorunda kaldım. Dışarıya çıkmaya korkuyorum. Evet, reşit olmayan bir kız ve hamilelik şüphesiyle benim adıma hastanelere gidip muayene olmuş. Yani benim adıma çocuk bile doğurabileceğinden korkuyorum şu anda. Şöyle, ben bu kişiyi tanımıyorum. Mahkemede kendi ifadesi doğrultusunda benim bilgilerimi çocuk esirgeme yurdunda kuzenimden aldığını itiraf etti. Ve o zamandan beri kullanıyor. Bu durumlar yüzünden üniversiteyi bırakmak zorunda kaldım. Annemin yanına Bursa'ya döndüm. Şu an sokağa çıkmaya korkuyorum. Bu kişi şu an benim adıma cezaevinde yatıyor ve benim hürriyetimi elimden aldı.